وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakime sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Sadakallahul azim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin. Amin.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim.
Amin.
Vehdini vehdina ve vefiqna ilel hakkı ve ila tariqil müstakim bi bereketil Kur'anil azim.
Amin. Amin.
Ve'fu anna ya Kerim ve'fu anna ya Rahim veğfir lena zunubena bi fadlike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin.
Amin. Amin. Amin.
Ey yerlerin ve göklerin yegane sahibi, bütün mevcudatı yoktan var eden, istediğini istediğine veren ve istediği zamanda alma kudretinin sahibi olan büyük Allah'ım.
Amin.
Ellerimizi açtık, dua ediyoruz, dualarımıza icabet eyle ya Rabbi.
Amin.
Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimlerden hasıl olan sevabı, evvelen ve bizzat, la sayı mevcudat, Medine'nin nurlu kucağında yatan sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhlarına şu anda buradan hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Hazreti Adem'den beri gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin de ruhlarına hediye eyledik. Haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Huzurunda bulunduğumuz İmam-ı Birgivi Hazretlerinin ve kubur ehillerinin de ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik. Haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Uzaktan ve yakından buralara teşrif etmiş ve dualarımıza amin amin diyen şu kardeşlerimizin dünyadan ahirete irtihal etmiş olan ana baba, evlad-ı iyal, akraba-ı talukatlarının bir cümle geçmişlerinin ruhlarını da ayrı ayrı hediye eyledik, haberdar eyle ya Rabbi. Kabirlerini Kur'an'ın nuruyla pür nur, makamlarını da cennet ve âli eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, memleketimizin her köşesinde din için, vatan için, mukaddesat için şehit düşmüş şehitlerimizin, ahirete irtihal etmiş olan gazilerimizin de ruhlarını hediye eyledik, hasreten haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Dualarımızı Medine-i Münevvere'de, Mekke-i Mükerreme'de, Ravza-i Mutahhara'da, Safa ile Merve'de, Mina'da, Müzdelife'de Allah, Allah, Allah diyerek dua edip dualarında katında makbul olan kardeşlerimizin dualarına ilhak eyle ya Rabbi.
Amin.
Amin.
Amin, amin, amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Dualarımızın kabulü için, bütün geçmişlerimizin ruhu için, hasreten Allah rızası için El Fatiha.
Salavat.
Allah ziyaretinizi kabul etsin inşallah.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Şöyle kısa bir bilgi verirsek.
Heh.
Güzel olur. Buyurun şöyle yanına geçelim.
Şimdi arkadaşlar kısa bir bilgi vereyim İmam Birgivi Hazretleri ile alakalı. İmam Birgivi Hazretleri aslen Balıkesirlidir. İlk eğitimini on yaşına kadar babasından almış. on yaşından sonra babası medreseye göndermiş İstanbul'a.
Bu tarafa geçsene.
otuz altı yaşına kadar İstanbul'daki çeşitli e, müderrislerden ders alarak otuz altı yaşında dört yıllığına e, kassamı, yani askeriyede miras hukuku dağıtan memur anlamında Edirne'ye görevlendirilmiş. Edirne'de dört yıl görev aldıktan sonra tabii tekrar e, ilim e, yapmak için İstanbul'a dönüyor. Ama e, İstanbul'a döndüğünde de hocası diyor ki öyle hani e, bu şey yoluna o kadar basit girilmez. Hani dünya sevgisi varsa içinde olmaz diyor. Tekrar dört yılda kazandığın parayı kimden ne para aldıysan geri iade edeceksin. İade edemediklerin varsa oradaki fakir fukaralara dağıtacaksın. Bunu yapabilirsen ders halkıma öyle girersin diye e, söylediğinde tekrar gidiyor. Tabii dünyayla alakalı, yani dünya sevgisi, mal sevgisi, para sevgisi içinde olmasın diye gidip e, Oradaki aldığı paraları tekrar geri dağıtıyor ve e, tasavvuf yoluna kendini o şekilde ehlileştirip tasavvufa giriyor ve Ataullah Efendi, şimdi biraz, biraz sonra gidecek olduğumuz e, İmam Birgivi Hazretleri'nin görev yaptığı caminin karşısında bir medrese yaptırmış. O zamanın üniversitesi. Yaşı kırktır. Ataullah Efendi buradaki yaptırdığı üniversiteye onu e, o zamanın üniversitenin doçenti veya profesörü anlamında buraya ders vermek için gönlünü edip gönderiyor. Kendisi e, Ataullah Birgili'dir ve burada yaptığı medresenin başına göndermiştir. Son on iki yılını burada geçirmiş. on iki yılda e, yaşı elli üç yaşında vefat etmesine rağmen altmış iki adet eseri vardır. Tarikat-ı Muhammediye, Vasiyetname, Araplara Arapça gramer ve e, sarf nahiv bilgisi verecek kadar, şu anda el eserde Arapça sarf nahiv bilgisi öğretilecek kadar kitapları meşhur. En e, büyük kitabı e, Tarikat-ı Muhammediye, e, ayrıca Arapça bilgi kitapları ve vasiyetnamesidir. Zaten buralarda da okumuş görmüşsünüzdür. E, son on iki yılı buradadır ama on iki yıla kadar e, e, bünyesinde barındırmış olduğu bütün ilimleri e, bir ışık gibi Birgi'den dağıtmıştır. Ondan dolayı kendisi Balıkesirli olmasına rağmen İmam-ı Birgivi adıyla e, Mehmet Efendi İmam-ı Birgivi lakabıyla, yani çünkü ilmini buradan yaymıştır ve e, vefat ettiğinde de Birgi'ye gömülmek istediğini öğrencilerine e, vasiyet etmiştir. Kısa bilgi bu. Yağmur da yağıyor.
Allah razı olsun.
Allah bereketimizi arttırsın.
Rahmet ya amin.
Daha fazla hani geniş bilgi vermek isterdim ama e, daha fazla da size sormak istiyorum.
Allah razı olsun. Şey ileride mi hocam? Medrese ileride mi?
Medrese geldiğimiz yerde.
Aşağıya da tamam.
Caminin karşısında hemen medrese.
Şurası ne şu alt taraf?
Orada tabii bayanlar namaz kılacak yer var.
Ha namaz. Tamam. O zaman dönüyoruz.
E, mübarek gecelerde hemen dönüyorum.
Hemen.
Mübarek gecelerde alt katta erkekler, üst katta namaz kılacak yerler var. Mevlid okunacak yerler var. Ondan dolayı yani buraya gelen boşta kalmasın diye.
Evet.
Mübarek gecelerde muhakkak o da program, program yapılır.
İzmir'den gelen hacılarımız e, e, kabir adabı üç ihlas bir Fatih okursunuz.
Hemen otobüslerimize binsin.
Sakın bu zattan yatan kişiden bana şunu ver demeyin. Allah'ım sen bu zatın hürmetine şu sıkıntımı gider deyin. Kabirde yatan kişiden bir şey istenmez. Kabirde yatan kişi vesile edilerek Allahu Teala'dan isteyeceğiz isteklerimizi. Üç ihlas bir Fatih okuyup geri gidelim inşallah.